İşte benim amacım devrindeki bitmediğiniz de Türkçeyi hikayelerini öğretmek. Yaptığım de bir ise bir Türk hikayesi yaranmakta. Aşağı indiğimiz zaman hani Diyarbakır üzerine geldiğimiz zaman iki yöre saat Türkçe diyor. Biz Türkçe'nin hikayesini yaratıyoruz. Türkçe sözlerini beraber yaptığımız ses Türkçe sözleri, sözleri yaranmakta. Burada arkadaşınla beraber ormanda Türkçe dinlerken arkadaşın kayboldu. Arkadaşını kurtarmak için görevleri yap diyor. Hep Türkçe'nin hikayesini okuyabiliyoruz. Örneğin Aydın'a da gidersem tüm görevlerimi yapmış oluyorum. Buna da doğru cevap verdiğimiz zaman böylelikle iki tane de anahtarımız oluyor. İki anahtar biriktirdiğimiz zaman, bunu gerçekleştirdiğimiz zaman burada etkinlikler bölümünde yer alacak. Duygularınız, haberlerinizi buradan okuyabilirsiniz. Benim bilmediğim veya daha önce sizin bildiğiniz bir türkü varsa burada kaynakçayı belirterek bana ulaştırabiliyorsunuz. 1982'lerden <laughs> beri 88'de ilk defa Kronos tarafından toplanmış bu alanda bu çalışmalar aslında yüzyıllık çalışmalar ama peki bu vakti kadar detaylı bir çalışma. Arkadaşlarımın türküleri ve türkülerin hikayelerini öğrenmesini istiyorum. Pop rap tarzı müzikler yerine aslında bizim yöremizin, bizim geçmişimizi anlatan, geleceğimize ışık tutan hikayeleri öğrenip türküleri dinlemesini istiyorum. Benimle beraber, anlatmamla beraber, hikayeleri öğrenmeleriyle beraber türkülere daha sıcak kanlı yaklaşmaya başladılar. Çünkü o hikayeleri onlar da sevdi. Gerek acıklı olsun, gerek kahramanlık türküleri olsun. Onlar da hikayelerini beğendikleri için bu türküleri tekrar tekrar dinlemeye başladılar. Ben türküleri zaten dinleyen biriydim. Acıklı bir hikaye geçtiği belliydi aslında sözlerinden. Ama bu hikayenin ne olduğunu bilmiyordum. Bu projemle beraber bu hikayeyi öğrendim. Hikayeyle beraber daha da acıklı olduğunu öğrendim. Veya daha da milli bilinci arttıran Türkler olduğunu öğrendim. Ben şiirlerin hikayesi olduğu gibi türkülerin de hikayesi olduğunu düşündüm. Aslında türkü dinleyen biriydim ve türkülerin hikayelerini araştırmaya başladım. Araştırmamla beraber birçok türkünün çok güzel hikayesi olduğunu öğrendim. Bundan sonra ne yapabilirim diye düşündüm ve zamanımız teknoloji çağıydı. Ben de yazılımla ilgili biriyim bu konuda bir web sitesi tasarlamayı düşündüm. Tasarladığım bu web sitesinde Türkiye hikayelerine değinebileceğim aklıma geldi. Böylelikle bir web sitesi tasarladım. Sonra web sitesinden sonra proje raporumu yazmaya başladım. Proje raporumu yazıp Twitter'a yolladım. Bölgede Türk Dili ve Edebiyat alanında 7 proje arasından birinci oldum. Sunum aşamasında 100 puan üzerinden 96 puan aldım sunumda. Mutlu hissediyorum. çabamın karşılığını aldığım için keyifliyim. Yani finaller için daha çok çalışacağım. Bunun için arkadaşlarımla konuşuyorum. Neler yapmam gerektiğini düşünüyorum ve daha büyük kitlelere ulaşmayı hedefliyorum. Şu an 81 ilin sadece 8 ilinde toplam 12'ye yakın türkü derledim. Yani türküleri seven, türkü derlemek isteyen arkadaşlarımız, gönüllü kişileri beklerim. Bana ulaşmalarını isterim. Bu anlamda beraber türküleri derleyip sitemize yükleriz. Böylelikle tüm Türkiye'deki tüm türkülerin hikayelerini beraber sitemize yüklemiş oluruz. Sistem daha çok okuma metniydi. Yani okumayı bilen kişiler yönelikti ama ağaç yaş keneyli. Bunun için ilkokul ve okumayı bilmeyen öğrenciler için ne yapabilirim diye düşündüm. Bunlar için de oyun geliştirdim. Oyun hem daha eğlenceli hem daha güzel şekilde öğrenmeyi sağlıyor. Ki oyunumu hikayeli bir şekilde yaptım. Arkadaşıyla beraber ormanda gezerken arkadaşı kayboluyor. Görevler yapmasını, türkülerin hikayelerini öğrenmesini istedim. Böylelikle hem türkülerin hikayelerini öğrenmiş oluyor hem de oyun oynuyor. Böylelikle beraber iki işi bir anda yaparak öğrenimi daha da keyifli bir hale getirdim. Burada bizimle beraber düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. Kaynar çaba aşağı zaman o geldiğinde çok heyecanlanmıştım. Çünkü türküler milli değerlerimizi yansıtan temel olgulardır. Ama ne yazık ki şu anki gençler çok fazla pek farkında değil. Ki zaten projenin en anahtar, anahtar noktası gençlerdir. Temel amacımız bu türkü kültürünü sonraki kuşaklara aktarmaktı sadece TÜBİTAK projesi değil. TÜBİTAK projesi sonrasında da ben lütfen bu çalışmaları daha da ileri götürmesini isterim.